Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Şampiyonluk gününde tekrar sizlerle karşınızdayım ve bugün sizlere köşe vuruşlarından köşeyi döndürmeye geldim. Ee, şampiyonluk haftası günü dedim çünkü çok önemli maçlar var. Hem ülkemizde hem İngiltere'de çok önemli maçlar var. Küme düşme maçları var, şampiyonluk maçları var. Hızlıca vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. İlk olarak derbideyiz. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi. İngiltere'de Arsenal-Everton e, önemli maç. Aynı şekilde Manchester City West Ham maçı da Luton, Fulham, Burnley, Nottingham Forest. Bugünlük maçlarımız bu kadar. Ee, hemen hızlıca başlıyorum. İlk olarak ülkemizdeyiz, derbideyiz. Zaten dünya derbisi olarak sayılıyor ve gerçekten şampiyonluğu, şampiyonun belli olacağı, belki de son haftaya taşınacağı maç. O yüzden e, iki takımın da ortalamalara bakıyoruz. yediye altı nokta bir Galatasaray korner kullanıyor Fenerbahçe ile beraber. Kullandıkları kornerde üç nokta altı, iki nokta yedi, yani çok düşük sayıda korner kullandırtıyorlar. Ama maç başı ortalama kornerlere baktığımızda on nokta altıya sekiz nokta sekiz. Derbilerin favorisi olmaz zaten ama biz bu maç için sekiz buçuk üst korner olacağını düşünüyoruz. Çünkü Fenerbahçe'nin de mutlaka bir galibiyet için sahaya çıkacaktır. Beraberlikte Galatasaray zaten şampiyon oluyor. Aynı şekilde galibiyet gel-, galip geldiğinde de. O yüzden Fenerbahçe bu maça mutlak galibiyet parolasiyle çıkacaktır. Bu yüzden e, özellikle ilk yarıda e, taraftar baskısını tam olarak hissetmeden e, bir gol bulup belki de öne geçmek için çabalayacaktır. O yüzden biz bu maçı sekiz buçuk üst diyoruz garanti olarak. İngiltere'deyiz. İngiltere'de dört maçımız var. Bunlardan ikisi zaten şampiyonluk maçı Arsenal Everton. Ee, biz bu maçı içinde yine oranlara, ortalama istatistiklere baktığımızda dokuz buçuk üst olacağını düşünüyoruz. Arsenal'ın, yani City'nin galibiyet ya da mağlubiyet, beraberlik herhangi bir şeyine bakmadan mutlaka galibiyet gelmesi gerekiyor. Şampiyonluğu almak için, belki de devam ettirmek için. O yüzden dokuz buçuk istiyoruz. Everton'da zaten iyi oynayan takım. Son zamanlarda özellikle küme düşmeden de çıktı. City West Ham. Bunda zaten City'nin tartışılmaz bir performansı var. on nokta sekiz gibi bir maç başı ortalaması var. West Ham da aynı şekilde on nokta iki. Manchester City'nin de bu maçı kazanıp şampiyon olmasını zaten istiyor herkes. Ha, hatta Tottenham taraftarları bile istiyordu zaten geçen maçta bildiğiniz üzere. Biz bu maça dokuz buçuk istiyoruz yine garanti olarak. Luton Fulham. Luton küme düşmemek için yine aynı şekilde e, iyi performans gösteriyor ama bir türlü galip gelemiyor. Zor da maçlar yaptı. Biz bu maç için de yine ortalamalara baktığımızda dokuz buçuk üst olarak e, düşünüyoruz. Son maçımız Burnley Nottingham Forest. Nottingham Forest aynı şekilde küme düşmenin bir kademe üstünde. Burnley zaten küme düştü ama onlar da hani son maçını kazanmak için oynayacaktır. Premier Lig'den galip gelerek düştük diyeceklerdir. Zaten iki takımın da maç başı ortalamalarına baktığımızda Burnley'in on bir nokta bir, Nottingham Forest'ın on nokta dört. Biz de bu maça yine Premier Lig seviyelerine baktığımızda dokuz buçuk üst olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Bugün benim kuponum, garanti gördüğüm, güvendiğim kupon Galatasaray, Fenerbahçe sekiz buçuk üst, Manchester City, West Ham dokuz buçuk üst. Bu iki takım, bu iki maçta da şampiyonluk mutlaka belli olacaktır. Bu yüzden bunları kuponlarınıza alabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Haftaya yine aynı saatte, aynı şekilde on dokuz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Hoşça kalın.